Işık Ökten'in yayınını izledim. Burada dedi ki endüstriyel metal hisseleri, madencilik hisseleri bunların öne çıkacağını söyledi. Ve bunu da Fed'in büyüme tahminlerine dayandırdı. Emtia madencilik sektörleri, alüminyum, bakır, demir, endüstriyel metal, özellikle bakır. Peki borsada hangi hisseler oluyor bunlar? Biraz buna kafa yoralım. Bizim borsada bakır hissesi pek yok. Bir tek Sarkuysan var bakır hissesi. Bakalım. 2 hafta önce demir çelik rallisinde hangi hisseler gider diye video yapmıştım. Orada Sarkuysan'dan da bahsetmiştim biraz. Grafik fena değil. 200 günlerdeymiş. FK 9. Net borcu var. 2.3 milyar FAVÖK'ün 1.3 milyarı finansal giderlerden uçmuş. FD FAVÖK 9, FK 9. Enflasyon muhasebeli bilanço henüz gelmedi. Onu görmeden bir şey demek doğru olmaz. Bu rasyolar nasıl? Yani fena değil, balon değil. Aşırı ucuz mu? Bence aşırı ucuz da değil. Tahta büyüklüğü Sarkuysan'ın 13 milyar, oldukça büyük bir tahta. Takasa baktığımızda Yapı Kredi %30, iş yatırım %23. Fonlarda ne kadar var? Fonlarda %1 bile yok. Citibank günlükte haftalıkta alıcı durumunda. Belki birkaç gün iyi bir hareket yaptırabilir. Grafiğe dönelim. Grafik bence güzel yani 200 günlükte şu an bir atak yapmış. Cuma günü mini bir atak. Hissenin kapanış zirvesi 45. Oraya bile gelse %50 marj. Bence yine iyi. Zirvesi 45'e bence gelir. Çünkü yurt dışı artık faiz indirimleri falan da konuşuluyor. Emtialar iyi olur. Bunun dışında madenciliklere kafa yoralım. Biraz maden yazayım. Bakayım ne çıkacak. Koza. Bakalım. Koza bence güzel. Epey dinlenmiş çünkü. Hedefleri kaç Koza'nın? Aracı kurum hedefleri. TEB 47 hedef vermiş. Ünlü Joe 85 hedef vermiş. 22 Ocak'ta söylemiş bunu. Şimdi 47 lira 85'e gitse epey yükselmiş olur. Koza dirençler 72,5-86. Ama tabii bu ta Ocak'ta. Kaç ay geçti üstünden. Belki yıl sonu bilanço iyi gelirse hedefte revizeler olur. Belki 105'i dener. Ama bakacağız. Burada beklentiler, bilanço şeyler. Öyle sade grafik bakmakla bu iş olmuyor. Bakalım Koza'ya. FK'sına falan bakalım bir. 8 FK. 4 FD FAVÖK. Bayağı bir ucuz gözüküyor. Çünkü net borç eksi. Net finansal gelir giderler. Buradan ciddi bir eksi yemiyor yani. FK'sı da FD FAVÖK'ü de uygun duruyor. Son bilançoda FAVÖK'ü çok iyi gelmiş aslında. 300'lerden 900'lere çıkmış. Enflasyon muhasebeli yıl son bilançosu da iyi gelirse Bu ise buralarda durmaz gibi gözüküyor. Yeter ki bilanço iyi gelsin yıl sonu. Kozan takaslara bakalım. Bu da dağınık. Fonlarda ne kadar var? Fonlarda %2,5. Fonlarda yine az var. Aylık alıcılara şeker yatırım ve ziraat güçlü alıcılar. City 3 aylıkta bayağı bir satmış resmen. Tahta kötü etkilenmiş. Şeker haftalıkta iyi almış. Evet, Koza bence fena değil. Zirvesine bile gitse 47'den 72'ye bence yine iyi. Zaten zirvesini bir tık geçebilse 86 lira. Hedefte 85 liraydı aracı kurum. Dolayısıyla bilanço iyi gelirse Koza'da deneme yapılabilir. Başka maden yazayım, neler çıkacak. CVK çok araştırdığım bir firma değil. Marbl izahnamesini okumuştum. Marbl bence güzel. Halka arz fiyatı yaklaşık 11 lira. Şu anki fiyatı 19 lira. Halka arz fiyatının üstünde. Hatta kısa vadeye göre biraz üstünde yani. Bu durum tabi biraz tedirgin de ediyor. Çünkü bazı hisseler halka arz fiyatına geri geliyor dolar bazlı. O yüzden kısa vade için çok iddialı olmamakla birlikte güzel bir firma. Bu Amerika'ya çok ihracat yapıyordu. Amerika'da da şirketi vardı. Yüksek ihracatla çalışan bir firma. Hangi maden yapıyordu bu? Mermer madeni üzerineydi diye hatırlıyorum. Genel olarak mermercilik. Türkiye'deki madencilik ve bakır hisselerine bakmaya çalıştım birkaç tanesine. Bu tabi sadece Türkiye'dekiler, yurt dışındakiler de vardır. Türkiye'de bence biraz sınırlı. Özellikle bakır hissesi bir tanecik sadece ama yurt dışındaki firmalara bakılsa yine bir şeyler bulunur. Peki demir çelik hisseleri, onunla ilgili bir video yapmıştım yakın zamanda. Bu yüzden es geçiyorum bunu. İzlediğiniz için sağ olun.